Merhaba arkadaşlar. Şu anda bir hostel odasındayım. Çay sohbeti eşliğinde hosteller hakkında konuşmak isterim. Biraz bilgi vermek isterim. Meraklılar olabilir veyahut da ilgilenenler olabilir. Odayı bir gezelim. Sizinle beraber göstereyim odamda ne var. Hostel odaları nasıl oluyor. Televizyonu var. Bu karşıda. Kanalların hepsi var. Askılık var. Köşede hemen. Şöyle diyelim. Köşede. Burada elbiselerini koyacağın bir yeri var. Ufak tefek. Bu olabilir de bunlar olmayabilir de hostellerde. Onu söyleyelim. Bu masada ola-, olabilir veyahut da olmayabilir de. Yatağı gösteriyorum. Yatak bu şekilde. Yatak normalde ben geldiğimde tertemizdi. Ee, geldikten sonra bayağı ayaklarım şiştiği için, yorulduğu için uzandım ben. Ee, aşağı yukarı bir, bir saat falan uyudum. Ee, o yüzden içine girmedim. Terli olduğum için artık dayanamadım. Sabah altıdan itibaren dolaştığım için akşam olunca uzandım, bir saat uyudum, sonra duşumu aldım. O yüzden böyle gözüküyor arkadaşlar. Normalde düzenli. Bu köşede benim eşyalarım var. Giriş kapısı burası. Bir de arkadaşlar böyle bir ayna var. Aslında o da bu şekilde, bu kadar. Evet. Banyoyu gösterelim. Banyo çok önemli. Evet. Burası böyle banyo. Tuvalet geldiğimde açtığımda kapalıydı. Temizlediği belli oluyordu. Banyoda tabii ki kurutma makinesi dahil her şey var. Havlular da var. Bu havlular düzenliydi de e, tabii ki ben biraz dağıttım. El sabunu ve duş sabunu da var banyoda. Banyolar genel anlamda tertemiz. Oda gezdiniz, odamız bu şekilde. Odada sadece ne eksik onu söyleyelim. Otel odalarından hariç, haricinde ne eksik? Evet, benim kastettiğim otel odaları üç yıldızlı. Almanya'daki şehir otellerini kastediyorum. Tabii ki beş yıldızlı, havuzlu falan oteller var. Biz onları Almanya'da zaten benim gibi e, gezmek isteyen insanlar pek kullanmazlar. Benim kastettiğim üç yıldızlı e, otellerle kıyaslayacağız. Tek eksiği dolabı yok. Görmüştünüz mesela. Dolap yok. Bir de onu da söyleyeyim, kasa. Değerli eşyalarınızı, pasaportunuzu, kimliğinizi bırakabileceğiniz kasalar yok. Odada gördünüz.
Ee, aradaki tek fark bu. Peki hostel ne? Onu söyleyelim, bilgi verelim. Evet, yurt deniliyor. Türkçe ismi aslında yurt, pansiyon demek. Öğrenci yurdu anlamında. Benim kaldığım oda aslında tek kişilik bir oda. Ee, tek kişilik oda olmadığı için çift kişilik odayı verdiler bana. Denk geldi yani, aynı fiyata onu almış oldum. Bu hosteller yurt gibi olduğu için dört kişilik, altı kişilik, sekiz kişilik odalar olabilir arkadaşlar. Hatta bir kişilik dahi olabilir. O yüzden ucuz. Kendi şeyimi söylemiyorum, fikrimi söylemiyorum. Okuyabilecek misiniz bilmiyorum. on iki eurodan itibaren odalar var, yatak var. Hostellerde sen odayı kiralamıyorsun. Yatağı kiralıyorsun. Otellerdeki arasındaki fark bu. Ee, peki altı kişilik odada kalma, kalırsan ucuz mu oluyor? Daha ucuz oluyor. Bu hostelin sekiz kişilik odası bu akşam on bir euroydu. Onu söyleyeyim. on bir euroya kalabilirsiniz. Kalabilirdiniz. Ben tabii ki sekiz kişilik odayı istemedim. Diğerini de istemedim. Sadece dedim ki tek kişilik bir oda istiyorum dedim. Sebebi de çekim yaptığım için geç vakti geleceğim. Şehri gezeceğim. üç dört saat belki beş saat uyuyacağım. Fazla uyumayacağım. O saat içinde uyumam lazım. Ama günüm geniş olsa o dört kişilik odada, beş kişilik odada, altı kişilik odada kalırdım. Genelde çift sayı olur çünkü ranza şeklinde. Peki dolap yok odalarda. Öyle bir şey nasıl eşyaları nereye koyuyorsunuz arkadaşlar? Onun cevabını verelim. Ben tek kaş başıma kaldığım için benim odamda herhangi bir şeye ihtiyaç yok. Ben ortalığa koydum. Demin kamerada gördünüz. Kenara koydum. Sıkıntı yok yani. dört kişilik, altı kişilik veya fazla kişinin kaldığı odalarda ise yatakların altında veyahut da duvar kenarlarında e, şeyler var, çekmeceler var. Kilitli çekmeceler var. O kilitleri de yanınızda almanızı tavsiye ederim. Yanınızda bir tane kilit bulunsun. Eğer kilit yoksa, ya su damladı da o yüzden kusura bakmayın. Ee, yanınızda mutlaka kilit bulunsun. Kilit yoksa bile sorun değil. Aşağıdan yani resepsiyondan kilitleri alabiliyorsunuz. Size veriyorlar. Karşılığında sizden bir para alıyorlar ama o parayı size geri iade ediyorlar. Yani kilitler bedava. Genelde bütün hosteller, hostellerde bu şekilde. Genelde de yatakların altında olur bu e, nasıl diyelim dolaplar. Orada oraya eşyalarınızı koyabilirsiniz. Ama ne olursa olsun koyacağınız eşya sadece elbise olması lazım arkadaşlar. Değerli eşyalarınızı, paralarınızı falan koyma ihtimaliniz yoktur. Dışarı çıktığınız zaman mutlaka götürmeniz lazım ki gündüz vakti hostel, hostellerdeki odalarda, yataklarda kimseyi bulamazsınız. Kimse olmaz. Herkes geziyor olacaktır. Genelde herkes geç vakitte gelirler öyle yerlere. Gelir gelmez de uyurlar. Eğer uyumada sıkıntınız yoksa e, fazla kişinin kaldığı şeyleri tutabilirsiniz. Odaları tutabilirsiniz. Diyorum ya on bir euroya kadar vardı bugün.
Ee, burada on iki euro yazıyor ama ben aşağıda sordum. on bir euroya da kalabilirsiniz dedi. Ee, e, onu gördük. Peki şöyle bir şey aklına gelebilir. Hostellerde sadece Almanlar mı var? Bu sorunun cevabını verelim. Hostelleri açıkladık. Kesinlikle öyle değil arkadaşlar. Ee, hostellerin girişinde oturma yerleri var. Ee, gruplar halinde genelde öğrenci ağırlıklı kişiler var. Öğrenciler gezme maksadıyla. Hatta hosteller için şu terim kullanılır. Sırtı çantalı, sırt çantalı insanların kaldığı yer anlamında kullanılır. Çok fazla Türk vardır, onu söyleyeyim. Yani e, bunun için söylüyorum. Dil sorunu çekme imkanınız yoktur. Oradan herhangi birine rica ettiğiniz zaman size yardımcı olur mutlaka. E, çok fazla Türk olduğunu söyleyebilirim. Peki sadece gezen insanlar ve öğrenciler mi kalıyor hostellerde? Hayır. E, dışarı ülkelerden gelen e, işçiler. Demin aşağıda gördüğümü söyleyeyim. Konuştukları dil herhalde öyleydi. Romanya'dan ve Bulgarya'dan gelen e, işçiler vardı. Onlar da kalıyor böyle yerlerde. Peki niye pahalı yer mi? Onlar için ucuz olduğu için burada kalıyorlar. Ve sabah çıkıp işine gidiyorlar zaten. Bu adamlar yatmak için geliyor buraya. İş yerleri, çalıştıkları firmalar tutuyor böyle odalar onlar için. Kimin kaldığını da söylemiş olduk. Peki güvenlik. Güvenliği soralım. Güvenlik açısından söyleyelim. Arkadaşlar yüzde yüz güvenli desek yalan. Ama gelen, gelen insanların e, sizinle muhatap olmazlar zaten. Siz gidersiniz, yatarsınız, sabah kalkarsınız, gidersiniz e, gideceğiniz yere. E, genelde o şekilde insanlar geliyor. E, bunu söylemek lazım. Peki kadın erkek bir arada mı yatıyor? Onun da cevabını vererek belki bizi izleyen kadınlar olabilir, erkekler de olabilir. Çünkü ben de bu konuda biraz e, rahatsız olabilir, oluyorum yani. Erkeklerin ve kadınların ayrı kaldığı odalar da var. Birlikte kaldığı odalar da var. Onu söyleyelim. Atıyorum köşedeki yatağın birine siz düştünüz. Alıyorsunuz, üstünüze başka birisi olabilir. Horlayan birisi olabilir. Hatta kokan birisi olabilir. Sabaha kadar kok- koklamak zorunda kalabilirsiniz. Ucuzluğu zaten bu yüzden oluyor. Ama hostellerin hemen hemen hepsinde kadınlar için özel yerler var. Sadece kadınların kaldığı yerler var. Peki erkekler için sadece erkeklerin kaldığı yerler var mı? Hepsinde yok arkadaşlar. Çok az bir kısmında var bu. Kendi kocasıyla gelen kadınlar kocası odaya alınmadığı için veyahut da çekiniyor artık orada kalmaya falan filan. Kocasının yanında kendisini güvende hissettiği için erkeklerin orada yatanlar da olabiliyor. Onu söylemek lazım. Hosteller bu şekilde. Bu artık sizin bahtınıza kalmış bir şey.
Saati belli değil arkadaşlar. Gece yarısı siz uyurken birisi gelir banyoda duş alabilir. Su sesi gelebiliyor. Horultu olma ihtimali çok fazla. Ee, erkeklerin özellikle kaldığı yerde horultu ol- olmaması diye bir şey yok. Mutlaka horultu oluyor. Ve pis koku da olabilir. Ee, pis kokuya ben şimdiden rastlamadım. Niye söylüyorum onu da söyleyeyim. E, genelde gençler kaldığı için genç insanlar biraz dikkat ediyor o konularda. Ee, onu da söyleyelim. Peki e, ücret açısından nasıl yapalım bu işi yapalım diyorsanız, eğer Perşembe, Cuma, Cumartesi günleri hostellerle yer ayırırsanız eğer büyük ihtimalle o on bir euro olur, on beş on altı euro. Hostellere sabit bir fiyat yok arkadaşlar, onu söyleyeyim. Genelde yok. Ee, günlere göre değişiyor. Bir borsa gibi düşünün ve tatil günlere göre, göre de değişiyor. Tavsiyem nedir? Eğer gittiğiniz yerde kültür gezisi yapacaksanız eğer, pazar günleri müzeler açık Almanya'da, her yerde açıktır. Ama pazartesi genelde müzelerin çoğu kapalıdır. Gezeceğiniz yeri, müzeyi eğer pazar gününe sıkıştırabilirseniz, iki, ertesi güne de başka bir şey yaparsanız, başka bir faaliyet yaparsanız, ben söylerim ki pazar akşamı e, en ucuz e, gündür. Pazar akşamı ve pazartesi akşamı en ucuz gündür. Diğer günlerde özellikle cuma, cumartesi ve pazar, cuma, cumartesi günlerinde genelde bir de bir de tatil günlerinde e, pahalı olma ihtimali çok fazla, onu söylerim. Çok güçlü internet var. Yani evdeki W LAN neyse burada da o şekilde çok hızlı. Zaten interneti kullanma ihtimaliniz yoktur arkadaşlar. Zaten yorgun oluyorsunuz. Benim gibi çay içerken belki bir saat interneti kullanırsınız, sonra yatarsınız yani. Araba parkı olayına değinelim. Bütün hostellerde araba parkı olayı yok. Bu hostel için söylüyorum. Olanlar da ücretli. Aslında hosteller sadece sana e, yatağı satıyor. Onun haricinde aldığın sabah kahvaltısı e, e, veyahut da ne diyelim park e, veya ekstra istediğin her şey ekstra pahalı oluyor. E, otellerde onlar hepsi içinde olduğu için belki de o yüzden pahalı oluyor. E, hostellerde ucuz oluyor. Park sorunu olabilir. Eğer trenle gelirseniz veyahut da trene gelmezseniz de aynı şekilde arabayla gelseniz bile hostelleri genelde arkadaşlar şehir merkezinden seçin. Zaten gezeceğiniz yerler şehir merkezine yakın olduğu için, olacağı için öyledir zaten. Daha iyi olur ee, diye düşünüyorum. Yürüme mesafesinde her yeri gezebilirsiniz. Sadece çay içerken aklıma geldiği için böyle bir video çekmek gereği duydum. O yüzden biraz hazırlıksız yakalanmış gibi oldum. Ben tek kişilik bir odada kalıyorum. Niye otelde kalmıyorum da burada kalıyorum? Arkadaşlar onu da söyleyelim. Tek kişilik odada, odada da dahi kalsanız hosteller otellerin aşağı yukarı üçte bir, dörtte bir fiyatına.
Almanya'yı geziyoruz. Kendi hobilerimizden bahsediyoruz. Şu anda sohbet havasında olduğu için söylüyorum. Almanya'da yaşayan Türklerin yaşamlarını anlatıyoruz aslında size. Ee, her türlü yaşamına, rastladığımız her şeye bizi e, izliyorsunuz. E, teşekkür ediyoruz. Biz bunları görebiliyoruz. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Yeni açtık Instagram hesabımızı. Ee, bütün bunların devamı olmasını istiyorsanız eğer videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız.